Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Hamza ile Delisi iki bin üçte maç yapacağız. Ee, videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Kodumuz top bu arada. Gir hemen. Bak kesinlikle abone olun.
Hep kayıtlı.
Kesinlikle.
Abi, benim bu ne?
E abi. Heh.
Gölge
Ben, abi ben, ben takımla şey yapmayı unutmuşum ya.
değiştirmeyi mi?
İki, Allah şarjım bitiyor. Neyse. İki tane şey adamı değiştirmeyi unutmuşum. Longstaff. Longstaff Sakala'ya doğru. Longstaff. Çok güzel pas. Lo Longstaff diyorum, iyice beynim yandı <laughs> Sakala. Sakala'ya Longstaff diyorum, iyice beynim yandı benim.
Adam kaleye mi girdi az önce?
Evet. <laughs> Kendisi de top olmuş.
Oğlum.
O bak golü atıyor sonra kendisi de gibi. Oley, ben de topum.
Biraz paslara alışmam gerekiyor. Oradan
Tamam aldık. Sıkıntı yok.
sakatlıyım lan bu.
Oğlum Sakala'ya bir daha müthiş bir pas. Serbest vuruşmuş ya. Penaltı sandı. <laughs> Kırmızı kart. Adam artık şey demiş hakem.
Aha sakatladım bunu.
Adam öldü. Golümü atayım da. İnşallah atarım.
Atamaz.
Abi. Ohohoho, doksana çaktı.
doksan çakma.
doksana çaktı.
Adam üstüne atladı, atladı. Haberin var mı?
Evet.
Adam yediler.
Şimdi hemen şey takımdaki adamları de- değiştireyim.
Hatta ben.
Ee, şuradan Marquez'i de buraya koyacağım. Çünkü hızından dolayı. Normalde Austin daha overall yüksek de Marquez daha hızlı. O yüzden. Evet Hamsi Bey, bekliyoruz sizi. Şu an bir Hakan bir tane de Sakala gol attı. Ve dakikada on beş. Wow. Her on beş dakikada iki gol atsam seni on ikiye sıfır yenmiş olur. Otto geçirmez.
Ya başlayacağım ha.
Otto Marquez'e atar. Marquez. Marquez de penaltı yapar. Ya hocam kırmızı kart. Çok yaşa. Vurdum. Gol. üç sıfır.
Bir de penaltıda doksan var mı harbi?
Bu arada penaltıda da doksan attım. Bak.
Yok doksan mı?
doksan.
Ya ben doksan. Ya.
Oğlum ha Hakan'ın iki golü oldu.
Yok Sakalama.
Evet, Sakala yediğin için oyundan çıktı maalesef.
Ben oynamıyorum ya. Bu ne?
Oğlum Allah Allah. Atan sensin. Gelmişsin bana kızıyorsun.
Ben bir
Marquez. Ben nasıl pas attım ya? Çok kötüydü. Aa, geri aldım. Marquez. Marquez yemeye çalışıyor Hamza. Gördüm orada. Rossi. Rossi ne yapıyorsun? Rossi acaba ne yapıyorsun? Ya adam ye ye. Bugün yemeğimizde Hamza var. Puh. Kaleci kaydı lan. Gördüm orada. Kalecime kayıyor.
Gel, hayır görmedim, görmedim.
Ben gördüm.
Ben görmedim. Rossi de
O zaman gol görsün. Ah be, direğe vurdum ya. Abi nasıl direk ya? Nasıl direk?
Arkadaşlar Rossi de direkt benimle tanıştı.
Evet, o da bana çekmiş. Abi yo, direkt değil lan.
Şey, fil, fil, fil.
Şeyin üstünden gitmiş. File. Fileye çarparak gitmiş. Abi ben gidiyorum demiş. Yeter hem maç hep maç hep maç diyor. Sandro geriye doğru atıyor. Nita gerisine çakıyor.
<laughs> Arkadaşlar biz de aşağı sitelerde maç yaparız ama bize kızıyorlar yapmayın diye.
Sen ne anlatıyorsun be abi?
Arkadaşlar ben Erdem bana abla dediği için
Ee.
abla oluyor.
What? Ka- sen, senle ben kardeş miyiz?
Kardeşim. Arkadaşlar üç sıfır beni yenecek bu. Ben yenemeyeceğim. Çünkü ben dandik oynuyorum.
Evet. Yok altı sıfır altı sıfır yenerim ben seni zaten.
Ya altı sıfır yapamayacağım ki oğlum. Hem altı sıfır. Aha top bende.
Oğlum benim şey dondu bir anlık ya. Neyse faul yapalım.
Penaltı.
Bilerek yaptım zaten. Abi ya. Haydi bismillah ne taraf. Sol.
<laughs>
Oha.
Arkadaşlar Ferrari bile benden akıllı değil.
Sen ne diyorsun oğlum?
Nita.
Aydon, Aydon neler yapıyor? Vieira, Vieira, Vieira. Çok güzel gitti Vieira. Vieira gördü Hak, Hakan deyip parades, parades atmak. Vlasic'miş lan o zaten. Ne, ne oluyor oğlum? Sen de gol atamıyorsun.
Sen?
Ne ne oluyor hayatta? Bir de şu gerçek olsa olsa. Hakan korner kullanınca Arda bu kafayı vursa ve dışarı atsa.
Arkadaşlar Erdem'in şarkısı güzelmiş.
Mükemmel mükemmel. Dayı nereye atıyorsun sen?
Her gün bayram olsa.
Olmasın.
Ben kimi düşürdüm orada?
Ee, Hakan'ı.
Hakan değil.
Hakan Hakan. O zaman gol. Değil. Oyunum.
Çıktı.
O, oyunum gitti geldi. Abi ben gidiyorum dedi. Ondan sonra geri geldi.
Uç.
Paredes aldı topu. Marquez. Paredes alsana, neyi bekliyorsun? Sen ona yetişemezsin bu arada. Puh.
<laughs> Uç.
Uf, çok iyi attı lan.
Ama adamın offside'ıydı kardeşim.
Değildi bu arada. Sen de vur.
Herkes vursun.
Ya ver şu topu artık. Kimi yedin lan yine? Al kırmızı kart. Yersin.
Ne?
<laughs> Bu ben ne be? <laughs>
Ben senin şeyini yerim, boşanlığını.
Ne?
Solda her gün top olmasa.
Allah aşkına ne diyorsun ya?
Hakan yedin.
Hakan. Hakan. Hakan sonda takıldı ya. Kimin sonda takıldı? <laughs> Dünyanın en berbat esprisi. Hakan? Offside. Aynen offside.
Çünkü olsaydı yatıyordu, yatıyordu.
Oha! Çok belli bir offside.
<laughs> Kırmızı kart yedin mi? Yemedim.
Niye, niye yiyeyim? Sen iki tane yedin de ben yemedim daha. Sen çok seviyorsun galiba.
Neyi?
Kırmızı kartı.
Sen, ben, sen de, be, be, e?
Konuşma sen.
<laughs>
Penaltı. Ay Allah'ım ya. Hadi lan Hakan üçüncü golünü atıp hat-trick yapsın ve üçüncü kırmızı kart yedi. <laughs>
Sekiz kişi mi kaldı?
Evet.
Buraya atacak, buraya atacak, buraya atacak. Ya buraya attı.
Ya! Ha! Kırmızı kart. Ay olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz. Hakan hat-trick yapmadan olmuyor. Hakan hat-trick yapacak. Ya bak, ben bu dördüncü golü atmam. Ya Hakan hat-trick yapacak ya da gol olmayacak. Bu kadar basit.
Gol olmayacak.
Vieira aldı. Vieira. Rossi'ymiş lan. Ben Hakan sandım. Neyse üç sıfır kolay. Eyvallah.
Arkadaş.
Ne diyorsun kardeşim? Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Hamza, Hamza üç tane kırmızı kart yiyip yoluna devam etsin. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın. Bay bay.